Marmara Üniversitesi Tercih ve Tanıtım Programı'na Fen ve Edebiyat Fakültesi ile devam ediyoruz. Ee, Doktor Gözde Begüm Uyanık hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar hocam. Fakültenizi kısaca tanıtabilir misiniz hocam?
Tabii ki e, tanıtayım. E, öncelikle yalnız başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Daha iki gün önce Fen Edebiyat Fakültemizin ismi değişti. Bundan sonra artık iki fakülte olarak ayrılmış bulunuyoruz. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ile Fen Fakültesi olacağız. Ama şimdilik Fen Edebiyat olarak e, devam ediyoruz. Önce onu söyleyeyim. Şimdi e, fakültemizde mütercim tercümanlık bölümü İngilizce mütercim tercümanlık ana bilim dalında çalışıyorum ben. Akademik personelim. E, fakültemiz... E, Biliyorsunuz zaten Fen Edebiyat fakülteleri normalde üniversitelerin bel kemiğini oluşturuyor. Biz bilim insanı yetiştiriyoruz bu fakültelerde ve hatta bir üniversitenin kurulması için Fen Edebiyat fakülteleri olmazsa olmaz. Önce Fen Edebiyat Fakültesinin kurulması gerekiyor ki üniversite e, öğrenci kabul edebilmeye başlasın. Dediğim gibi bilim insanı yetiştiriyoruz ve e, Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde de gerçekten çok değerli bilim insanlarımız var Marmara Üniversitesi özelinde düşündüğümüzde. Ee, öyle ki hem ulusal hem uluslararası projeler e, yürüten öğretim üyelerimiz e, mevcut. Aynı zamanda ulusal ve uluslararası düzeyde ödül almış yine e, akademik personellerimiz e, mevcut Fen Edebiyat Fakültemiz içerisinde. E, başka şunu söyleyebilirim. Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde e, aslına bakarsan dediğim gibi bilim insanları yetiştiriyoruz diye söylemiştim ve e, Türkiye'de Türkiye'de taban puan, üniversite sınavında taban puan açısından da ilk sıralama konusunda ilk beşte yer alan bölümlerimiz de mevcut bizde. Ve bu bölümler arasında da bu arada Fen Edebiyat Fakültesi'nde bizim on altı adet bölümümüz bulunuyor. on sekizde diploma programımız var. on sekiz olmasının sebebi mütercim tercümanlıkların kendi içerisinde İngilizce, Almanca ve Fransızca olarak bölünmeleri, farklı diploma programları. Dediğim gibi yani on sekiz bölüm olarak da aslında düşünebilirsiniz. Ve bu on sekiz program içerisinde aslında Fen Edebiyatı yabancı dilde eğitim veren bölümlerimiz de mevcut. Bunlara örnek vermek gerekirse dediğim gibi az önce mütercim tercümanlık bölümleri kendi dillerinde eğitim veriyorlar. Mesela İngilizce mütercim tercümanlıkta yüzde yüz İngilizce programımız mevcut. Bunun yanı sıra e, İspanyolca dört yıl boyunca zorunlu yabancı dil olarak alıyor öğrencilerimiz ve e, seçmeli olarak da isterlerse e, Almanca, Fransızca ve Arapça e, dillerinde e, yabancı dillerinde eğitim alabiliyorlar. Yine mütercim tercümanlıkta e, Fransızca ve Almanca e, mütercim tercümanlık ana bilim dallarımız kendi ana dillerinde yüzde yüz e, eğitim veriyor ve İngilizce zorunlu ikinci yabancı dilleri. E, sonra Alman dili edebiyatına baktığımızda yüzde yüz Almanca eğitim mevcut. Sosyoloji bölümü yüzde yüz İngilizce. Bilgi belgede, bilgi belge yönetimi bölümünde isteğe bağlı olarak yine İngilizce eğitim söz konusu. E, ve yüzde otuzda iki tane programımız var. E, artık Fen Fakültesi olarak e, yer alacak. E, fizik ve kimya e, bölümlerinde de yüzde otuz İngilizce mevcut. Aslında baktığınızda hani yabancı dilde de e, eğitim veren ve çeşitliliği de olan bir e, fakülte, onu da söyleyebilirim. E,
Peki hocam, e, öğrenciler fakültenizden mezun olduktan sonra ne gibi yetkinlikler kazanırlar?
Aslına bakarsanız hangi bölümden mezun oldularsa kendi meslek ünvanlarını alıyorlar öğrencilerimiz. Mesela kimya bölümünden mezun oluyor, kimyager, mütercim tercümanlıktan yine hani mütercim tercüman, çevirmen olarak, işte e, sosyolojiden sosyolog, psikolojiden psikolog gibi e, kendi ünvanlarını alıyorlar ve e, bu alanlarda da hem kamuda hem de özel sektörde de kendileri yer alabiliyor. Ha, bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Fen Edebiyat Fakültesi tabii ki hani yasal mevzuat çerçevesinde düşünüldüğünde de e, bazı bölümleri de biliyorsunuz formasyon eğitimleri de veriliyor. Hani öğretmenlikte de e, devam etmek isterlerse öğrencilerimiz yine e, formasyon eğitimi alarak mezun olduktan sonra da e, isterlerse öğretmenliklere devam edebiliyorlar.
Üniversitemizin e, spor faaliyetleri açısından imkanları var. Rektörlük kupamız var bu konuda. E, fakülteler mücadele ediyor rektörlük kupasında. Sizin de fakültenizin herhalde başarıları vardı geçmişte bu konuda. E, bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. E, bu arada hani bu direkt fakülteden bağımsız bir şekilde dediğiniz gibi üniversitemizde e, yer alan bir şey. E, Sağlık Bilimleri Fakültesi dışında, çünkü o zaman bir adil bir <laughs> şey olmazdı herhalde, müsabaka olmazdı. E, özür dilerim, sağlık dedim. Spor Bilimleri Fakültemiz dışında aslında e, diğer fakülteler her sene Rektörlük Kupası çerçevesinde üç branşta, işte futbol, e, voleybol ve basketbol branşlarında yarışıyorlar. Fakülteler arası bir takım yarışmalar var. Ben de kendim de basketbolda masa hakemliği yapıyorum e, ulusal düzeyde. Hani biz de yeri geliyor basketbol takımının yanında yer alıyoruz, destekliyoruz. Sportif faaliyetler açısından Fen Edebiyat Fakültesi'nin başarıları söz konusu. Mesela bu sene, geçmiş senelerde erkek basketbol takımımızda şampiyonluklar yaşadık. E, bu sene yarı finalde, e, yarı finale kadar çıkabildik ama dönem dönem değişiyor. O nedenle sporla ilgilenen öğrencilerimiz var ise Fen Edebiyat'a da bekliyoruz. E, yine şeye baktığımızda e, üniversitenin tabii ki spor e, takımlarında da oynayabilir öğrencilerimiz. Mesela yine Fen Edebiyat, voleybol kadınlarda özellikle çok başarılı. E, geçmiş yıllarda da hep, daha doğrusu şöyle, bu seneye kadar e, birincilik, hep birinci geliyorduk. Birinci ya da ikinci oluyorduk. Finale kadar çıkıyorduk. Bu sene e, bir nazar boncuğumuz oldu. Üçüncü olduk. Açıkçası Fen Edebiyat Fakültesi sadece sunduğu eğitim ya da laboratuvar olanakları ya da işte e, proje imkanlarından ziyade e, bu çok yönlülüğü bakımından da e, hani başarılı olan fakültelerden de bir tanesi. Eğer sporla ilgilenen öğrencilerimiz varsa onları da bekleriz tabii ki.
Çok teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.